Oraya koy Günaycığım, sağ ol canım.
Mert baba, Mert. Al aç. Çocuğa kızım evde yok, onu bir daha arama de yüzüne kapat. Olur mu? Al, çekinme çekinme.
Münasebetsiz.
Konuş kızım, konuş. Rahat rahat konuş arkadaşınla. E sen de abartma artık Fehmi.
Efendim Mert'ciğim.
Ne Mert'i ya? Benim, benim ya Orhan.
Canım benim ya, kusura bakma müsait değildim. Hemen açamadım.
Ya kızım bu ne biçim bir konuşma ya? Allah Allah. Orhan ya ben Orhan.
Ya demek ablan evleniyor. Ay ne güzel. E tabii çok isterim gelmeyi.
Ha Mert. Mert. Evet Mert'im ben.
Heh, aynen benim canım anlayışlı arkadaşım. Evet, evet.
Evet, tamam tamam senin ya ben bak sen de müsait değilsin hiç uzatmıyorum lafı. Şimdi ben, Ayfer teyze, ablam falan böyle hep beraber toplaşıp Sivas'a gidiyoruz biz. Hani gitmeden bir görüşsek aslında çok iyi olur ya. Hatta yani sen de bir yolunu bulsan gelsen.
Kına mı? Kına. Ya çok isterim. Evet çok isterim ama yani mümkün değil. Olamaz yani. Evet. E, ama sen herkese selam söyle olur mu?
Ta- tamam bak sen müsait olduğunda konuşalım tamam mı? Şimdi böyle konuşamıyoruz edemiyoruz ya da böyle yaz bana tamam.
Tamam canım tamam. Ee, çok öpüyorum. Herkese selam. Bye.
Fehmi Bey, efendim benim sizden bir ricam olacaktı.
Söyle canım.
Hani benim bir özel meselem için sizden izin istemiştim. Siz de oğlum sonra hatırlat demiştiniz ya, ben onun için rahatsız ettim.
Ha, şu gönül meselesi. Tamam tamam izinlisin sen git. Garajdan istediğin arabayı al gezersiniz.
Ne gerek var efendim, ben hallederim.
Al dedim sana.
Çok mahcup oldum Fehmi Bey. Çok teşekkür ederim. Müsaadenizle.
Kaçıncı defadır arıyorum anne. Açmıyor, açmıyor, açmıyor. Ne oldu bu çocuklara böyle ya? Mukaddes hep senin yüzünden bunlar.
Aa, ne münasebet ayol? Ben çocuklarımı prensler prensesler gibi yetiştiririm. Onlar sonradan böyle bozuldular.
Bir daha arıyorum.
Fehmi! Ay sakın bunlar benim kızım kaçırmış olmasınlar.
Git işine mukaddes ya.
Ayol yapmadıkları şey mi? Fehmi ben kızımı dağlardan topladım dağlardan.
Saçmalama Mukaddes. Neden kaçırsınlar Selin'i? Sen dua et, kızının başına bir şey gelmiş olmasın.
Anneciğim siz yine bana inanmıyorsunuz. Kesin o haydutlar kaçırdı çocuğumu. Polise gideceğim hemen. Hepsini toplatacağım.
Mukaddes! Ortalığı velveleye verme. Neyin ne olduğunu anlamadan saçma sapan şeylerle insanları itham etme. Otur oturduğun yere bakayım. Fehmi, sen aramaya devam et. Herhalde biri açacaktır bu telefonu canım.
Usta bizim melemen nerede kaldı?
Az kaldı, bir şey yok.
Selin, telefon.
Biliyorum abi, sabahtan beri arıyorlar.
E ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Açmayacağım tabii ki Orhan.
Ya kızım ne demek açmayacağım? Açmazsam daha çok böyle heyecanlanacaklar, merak edecekler.
Ey kız kızım sen de şu telefonu açsana ya. İnsanları meraktan çatlatacaksın mı? Abi bu kaç para, neredesin sen de gittin gelmeyin ya.
Efendim baba.
Ha Selin. Kızım niye açmıyorsun telefonu? Kaçtır arıyorum. Delirdin mi sen ya?
Abimin yanındayım.
Ne demek abimin yanındayım?
Fatih'le beraber miymiş?
Kesin Fatih de onlarla bir oldu. Kaçırdılar kızımı.
Mukaddes.
Selin'cim sen nasıl izin almadan...
Ya ben çocuk muyum? Abimi görmek için de sizden mi izin alacağım? E ben bir süre buradayım, haberiniz olsun.
Selin! Selin! Kapattı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.